Merhabalar arkadaşlar. Bugün balıklarımıza su piresi ziyafeti çekeceğiz. Ben su pirelerimi yakaladım. Birazdan enjektörle onları çekerek balıklarıma afiyetle servis edeceğim arkadaşlar. Tasın içerisini görebilirsiniz. Kıpır kıpır su piresi dolu, sinek lavraları dolu. Birazdan bunları balıklarıma vereceğim ve onlar da afiyetle yiyeceklerdir diye düşünüyorum. Gerçekten su piresini çok çok seviyor arkadaşlar balıklar. Ben bütün arkadaşlara beslemelerini, su piresi üretmelerini tavsiye ederim. Su piresi üretiminden kısaca bahsedecek olursak arkadaşlar hemen şöyle götüreyim sizi. Birazcık buralar dağınık ama kusura bakmayın. Şöyle 1.50'lik bir tankım var arkadaşlar benim. Ben burada su piresi üretiyorum. Burada yeşil suyu oluşturuyorum. İçerisini görebilirsiniz. Kıpır kıpır. İçerisi su piresi dolu arkadaşlar bu akvaryumun. Buradaki su, yani su pireleri bildiğiniz üzere suyu süzüyorlar ve şeffaflaştırıyorlar. Su şeffaflaştıkça arkadaşlar ben de tekrardan buraya yeşil su takviyesi yapıyorum. Ve burada birçok su piresi rahatlıkla üretebiliyorum arkadaşlar. Şu şekilde umarım görünüyordur. İçerisi su piresi dolu. Su birazcık koyu. Buraya yeni bir yeşil su takviyesi yapmıştım. O yüzden birazcık koyu suyu. Ama yani çok net bir şekilde görebilirsiniz. Burada arkadaşlar nitrat patlaması olmaması açısından, nitrat alması açısından da su mercimeği kullanıyorum ben. Buradaki sudaki hani nitrat patlaması olmasın, su mercimekleri herhangi bir şekilde telef olmasın, ölmesinler diye burada bu şekilde su mercimekleri de kullanıyorum. Kullanmış olduğum akvaryum şöyle bir akvaryum arkadaşlar. Pencerenin kenarında suyu yeşil tutması açısından da buraya tutuyorum. 1.50'lik bir akvaryum. Ben burada üretimimi yapıyorum. Gayet de güzel bir şekilde ürüyorlar arkadaşlar. Suyu yeşil tuttuğum sürece ürüyorlar. Bazı arkadaşlar maya vesaire veriyorlar su pirelerine. Ben tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Siz su piresini ne kadar doğal beslerseniz onlar da o kadar balıklarınız için doğal bir besin kaynağı olacaktır. Ama siz su piresine yapay yemler verirsiniz. Yani şöyle söyleyeceğim. Maya yiyen bir su piresi ne kadar besleyici olabilir arkadaşlar. O yüzden elinizden geldiğince bu şekilde yeşil suyla su pirelerinizi beslemeye çalışmanızı ben size tavsiye ediyorum. Ben şimdi tastan yakalayıp nasıl yakaladığımı da sizlere göstereceğim. Enjektörü alıyorum. Şu an hem çekim yapıp hem enjektörü çekmem zor olabileceği için önceden çekip enjektördeki hallerini de gösterebilirim. Ama balıkların ne kadar sevdiğini, nasıl yediklerini de şimdi sizlere göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, telefonu tasın üzerine koydum. Enjektörün ucunda bir hava borusu var. Onun yardımıyla çekiyorum şu anda. Şöyle göstereceğim enjektörümü. Enjektörümün içerisi su piresi dolu. Ve balıklarıma Şu şekilde vereceğim arkadaşlar. Bakın daha hortumu görür görmez hortuma saldırıyor balıklar. Çünkü ne çıkacağını biliyorlar içerisinden. Şu şekilde görebilirsiniz arkadaşlar. Gayet severek yiyorlar. Şimdi ağızlarındaki bittikçe onları avlamaya devam edecekler. Hemen şuradaki akvaryumdan devam edelim. Şuraya da verelim. Evet, balıkların nasıl saldırdığını görüyorsunuz arkadaşlar yeme. Canlı yeme tepkileri çok çok güzel. Çünkü canlı yemi çok çok fazla seviyorlar arkadaşlar. Hem de dediğim gibi üremelerine de çok fazla yardım ediyor bu canlı yem. Hemen tekrar telefonumu şöyle koyacağım. Bu arada içine bir tane rançu yavrusu kaçmış. Bu yeşil suyun içerisine rançulardan atmıştım. Şu an ekranda o var. Onu da çekmemeye çalışacağım. Hemen aldım yine enjektörümü. Arkadaşlar görüyorsunuz, daha ben enjektörü yukarıdan göstermemle saldırmaları bir oluyor. Çünkü balıklar çok çok seviyorlar bu yemi. Hemen şu yandakilere geçelim. Yani enjektörün ucuna vuruyorlar resmen yeme ulaşabilmek için. Bakın sinek lavralarını da hemen kapıyorlar. Gördüğünüz üzere arkadaşlar gayet güzel bir şekilde bu yemimizi yiyorlar. Ben de sizlere tavsiye ederim her türlü balıklarınıza. Bakın şöyle ufak melek yavrularım var. Buraya bile atacağım ben bunlardan. Çünkü bunlar bile yiyeceklerdir. Onların yavrularını,
Yavrularını, ufaklarını, üreyenlerini hepsini tüketeceklerdir arkadaşlar. Çekmeye devam ediyorum ben. Yine aldım enjektörüme.
Şu şekilde çiplerimizden devam edelim. Bakın enjektörü görür görmez hemen enjektörün ucuna saldırıyorlar. Çünkü artık alıştılar bu yemi yemeye. O yüzden direkt saldırıyorlar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu şekilde yemeye devam ediyorlar. Hemen bir başka çiftime geçeyim. Görüyorsunuz arkadaşlar ne kadar keyifli, ne kadar güzel yediklerini. Siz de balıklarınızı bu şekilde doğal olarak besleyebilirsiniz. Yani hiç yapay yemler yedirmenize bile gerek yok. Evinizde çoğu arkadaş benden yem tavsiyesi soruyor. Yani arkadaşlar ben bu şekilde yemler kullanıyorum. Kurttu, su piresiydi, yumurta sarısıydı. Yani genel olarak bu şekilde yemler kullanıyorum ben. Size de tavsiyem bu şekilde yemler kullanmanız. Yani ne kadar yapay yem verirsek balıklarımıza onların da o kadar sağlığıyla oynamış olacağız. O yüzden bu şekilde böyle sağlıklı, onların isteyeceği, seveceği türden yemlerle onları besleyeceğiz arkadaşlar. Zaten nasıl saldırdıklarını, nasıl keyifli olduklarını görüyorsunuz. Bir de bu su pirelerini ilaçlama olarak da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Balıklarınıza ilaç veremediğiniz zamanlarda ilacı eritip bu su pirelerini bir yani 20 dakika, yarım saat içerisinde beklettiğinizde su piresi o ilacı da bünyesine çekiyor. Bünyesine çektikten sonra su pirelerini verdiğinizde balıklarınız gayet güzel, afiyetle yiyeceklerdir ve ilacı da bünyelerine almış olacaklardır. Hani bu da başka bir taktik olarak sizlere söyleyebilirim.
Tekrar ben su pirelerinden çekeceğim.
Şurada arkadaşlar bunlar yeni damızlık adaylarımız. Bunlara plaka koydum. Plakayı temizlemeye başladılar. Tabi birazcık kavga ediyorlar. Çünkü birkaç tane erkek birkaç tane dişi bir arada oldukları için yavruların kızışanlarından artık böyle tüpçük çıkarmaya başlayanlarından bu şekilde alıyorum. Kendime çiftler çıkarmaya çalışıyorum. Bunlardan da güzel iki çift çıkacağını düşünüyorum ben arkadaşlar. Bayağı bir tüpçükleri çıkmaya başladı. İnşallah yumurta döktüklerinde de artık damızlık olarak bunları da ayıracağız. Görüyorsunuz, bunlara da veriyorum. Gayet güzel bir şekilde tüm balıklarım severek yiyor. Ben tekrardan çekmeye devam edeyim. Bu arada videoyu bölmek istemediğim için kamerayı bu şekilde koyuyorum. Ben diğer taraftan çekiyorum arkadaşlar.
Enjektörümü de şöyle göstereyim. Enjektörümü şu şekilde kullanıyorum. Bir ucunda hava hortumu, diğer ucunu yani oraya bağladım. Bu şekilde rahatlıkla çekebiliyorum. Şurada yukarıda bulgarinlerim var. Bunlardan da çiftler çıkaracağım. Gayet güzel bir şekilde plaka temizlemeye, yer tutmaya başladılar. Artık bunlardan da çiftlerim olacak arkadaşlar. Bakın daha enjektörü görür görmez saldırmaya başlıyorlar. Ve anında hemen birkaç dakika içerisinde tüketiyorlar arkadaşlar. Dediğim gibi hiç yapay yeme gerek yok. Yeşil su oluşturmak kadar kolay bir şey yok. Yeşil suyu oluşturun. Bir yerden az bir şey su piresi kültürü bulduğunuzda bir hafta 10 gün içerisinde arkadaşlar o suyun içerisi su piresi de olacaktır. Ve bir iki akvaryum olan arkadaş için çok ufak bir su piresi kültürü bile yeterli olur. Balıklarınızı gayet güzel bir şekilde, sağlıklı bir şekilde besleyebilirsiniz arkadaşlar.
Bu arada bu çöpçüler bir kurulaşma hareketleri vardı ama bir türlü bunlardan yumurta alamadık. Yani ya ben kaçırıyorum
ya ben denk getiremiyorum arkadaşlar. Onlar da buradalar çöpçülerim. Onlara da şu şekilde biraz biraz atacağım. Onlar da yesinler. Burada da melek yavrularım var. Bakın çok küçük yavruların içerisine bile attım. O su pireleri orada yumurtlayıp yavruladıklarında bile balıklara faydası olacaktır. Şu an çöpçülere de attım. Daha henüz fark etmediler sanırım ama birazdan bunlar da çok hareketli bir şekilde fark edenler kıpırdamaya başlayıp evet görüyorsunuz saldırmaya başlayacaklar. Yani bütün balıklarınıza verebilirsiniz arkadaşlar. Küçük, büyük hepsine su piresini verebilirsiniz. Hepsi için faydalı bir yem.
Ben tekrar tasımı buraya alıyorum. Ve tekrar şırıngamın içerisine su pirelerinden çekiyorum.
Ve şimdi gideyim orandalarımın yanına. Orandalarım da burada.
Evet arkadaşlar, orandaların içerisine de su piresini bıraktım. Orandaları da görüyorsunuz. Hemen canlı yem olduğu zaman nasıl hareketleniyorlar, nasıl saldırıyorlar canlı yeme. Onlar da şimdi fark ettikçe yeme saldırarak yemeye başlayacaklar arkadaşlar. Her türlü balığınızda, orandanızda, meleğinizde, lepistesinizde kullanabileceğiniz çok güzel bir yem. Şimdi birazcık da rançulara atalım. Biraz da rançulara saldım. Hemen onlar da yesinler. Bakın gayet güzel bir şekilde hemen şırıngayı sıktığım yere toplanıp yemeye başlıyorlar arkadaşlar onlar da. Orandalar bitirdi bile hemen hemen. Evet arkadaşlar, oranda Japonlarınıza bir duraksama, duraklık gördüğünüzde hemen müdahale edin. Yani bu balıkta bir problem var demektir. Durgun yüzen balıklar değil, böyle hareketli canlı olması gerekiyor arkadaşlar balıklarınızın. Videoda gördüğünüz gibi yani sürekli bir yüzer, yem arar vaziyette olması gerekiyor. Rançular için de öyle. Rançular birazcık daha hareketli. Hani balıklarınızda bir durgunluk gördüğünde direkt müdahale etmeyi unutmayın. Mutlaka balıklarınıza müdahale edin. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Bu videomuz da bu kadar olsun. Balıklarımızı ben şimdi yemlemeye devam edeceğim. Sizlere bir kısmını gösterdim. Şimdi birazcık daha yemleyeyim ben balıklarımı. Su piresi ziyafeti çekeyim. Herkese sağlıklı hobiler diliyorum. Sağlıcakla kalın.